Türkiye'nin ilk rozaryumu Yalova'da kurulacak. Merkezde yerli ve yabancı gül türlerinin korunması için çalışmalar yapılacak. Kameralarımız şimdi Yalova'da ve söz hemen Cem Mete Okur'da. Cem, seni dinliyoruz.
Evet, Türkiye'nin ilk tesislerinden birinin Yalova'da kurulacağı bilgisini hemen yayın başında verelim. Gül genetik kaynaklarının muhafazasını sağlamak amacıyla Rozarium tesisinin kurulması çalışmaları bu yıl içerisinde Yalova'da başladı. Yanımızda da bir konuğumuz var. Yalova Atatürk Araştırma Enstitüsü Müdürü Sayın Yılmaz Boz'a hemen soracağız. Nedir Rozarium tesisi? Amacı nedir? Neden kuruluyor böyle bir tesis?
Evet, şimdi bitkisel biyoçeşitliliğin kapsamında gül çeşitleri ülkemizde varyasyonu çok olan geniş bir varyasyonu var ve çeşitlilik var. Bunların toplanması, muhafaza edilmesi ve değerlendirilmesi açısından böyle bir proje planlandı ve şu ana kadar yaklaşık 200 genotipi topladık. Bu 200 genotipin içerisinde bu toplam 10 dekar alanda bir rozarium, yani gül koleksiyon bahçesini tesis ediyoruz. Burada bu çeşitleri muhafaza altına alıyoruz. Bu muhafaza ettiğimiz çeşitlerde şu ana kadar 200'ünü burada dikeceğiz. İnşallah bu 2020 yılında toplamda da 500'ü hedefliyoruz. Bilindiği gibi dünyada 200 civarında gül türü var. Bunu 45 ülkemizde. Ve bunlarla beraber bu çeşitleri daha sonra bu aldığımız bu çeşitlerle ilgili neler yapabiliriz? Yeni çeşit yapılabilir. Bu gıda sanayinde, eczacılık sanayinde, parfümerinde ve peyzaj alanları için çok önemli. Nitekim Gülbağ 1071 adı altında yaptığımız ıslah çalışmalar bir tane gül çeşidi inşallah bu yıl tescil edeceğiz. Bu ülkemizin de bu anlamda ilk gül çeşidi olacak. Ve bu gibi çalışmalar devam ediyor ve önemli olan şu: bitkisel biyoçeşitliliği koruma altına almak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yılmaz Boz, Atatürk Araştırma Enstitüsü Müdürü, Rozarium tesisinin neden kurulduğunu bizlere aktardı. Hemen bizler de altını çizelim. Süs bitkileri ve kozmetik sanayine materyal temini anlamında da önemli bir durum söz konusu. 200 olan gül çeşitliliğinin de 500'e çıkarılması hedefleniyor diyelim. Yalova'dan aktaracaklarımız bu kadar diyerek sözü tekrar merkeze bırakalım.